Saçmalıktı yani.
Atamıyor muyduk?
Herkes
Atamıyordunuz değil, kurtarıyordunuz.
Tutuyorduk.
kurtarıyordunuz işte, atamıyordunuz işte.
Ama orada kalecilerin yeteneği var.
Ama atamıyordunuz ha. Hayır abi, yetenek değil. Orada psikoloji, ters psikoloji yapman lazımdı.
Ama tamam da siz bir şey diyeceğim. Siz dışarı vuruyordunuz.
Efe yani.
Siz dışarı vuruyordunuz. Sizinkini izledik. Dışarı vuruyordunuz. Biz birbirimizi
Oğlum biz klas vurmak için dışarı vuruyoruz. Ya gel amına koyayım hemen 1v1 erken final yapalım.
gel amına koyayım. Ne oldu amına koyayım?
Gel amına koyayım. Hadi adres belli amına koyayım. Hadi amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim. Ben Jirox'ta sizin maçınıza baktım. Jirox çok kötü oynuyor.
Kanka biz onu taşak geçtik orada. Trolledik biz ikimiz.
Ha, siz bir sonraki maç için bize
Ciddi oyun değildi yani. Biz zaten tabii canım. Takım arkadaşı olacağımız için zaten. Taşak yani. Taşak mı be?
Kemal biz de aynısını konuşmuştuk.
Siz niye tryhard'a bağladınız ki ben anlamadım. Zaten takım arkadaşı olacaksınız.
Ama biz bir yerden sonra bir sardı.
Abi ne tryhard'ı?
Yani böyle güzel sardı yani.
Biz bir şey yaptık, iki tane profesyonel oyuncu olarak artık hani birbirimizi tartalım falan filan dedik yani. Tek isteğimiz oydu bizim Kemal'de zaten. Sonrası bir de bu arada hafta iki maçta da zaten yani Jirox seni bitirecek diye düşünüyorum ben. Jirox'ta büyük kavga yaşayacaksınız.
Bence de ben aynısını düşünüyorum. Bak Ferit var ya, tryhard güzel oynayacak. Jirox 2 trolleme moduna bir girecek. Ferit sinir
İmkanı yok.
Mesela
olacak, tamam mı?
İmkanı yok.
bizde öyle bir sıkıntı olmayacak çünkü ikimiz de <laughs> tryhard
İkimizin taşağı da güzel.
Ben o...
oynamayacağımız için.
Ya. Ben Jirox'u psikolojik kampa sokacağım ben. Stres testi yapacağım Jirox'a maçtan bir gün önce.
<laughs> Nasıl oluyor?
Abi kaldıramaz. Vallahi kaldıramaz.
Var ya cin gibi olacak. Cin gibi Jirox maçta.
Ben bekliyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum yani. Peki bir şey söyleyeceğim. Son maça ne diyorsunuz? <laughs> Son maç. <laughs> Kemal ne yaşayacak acaba?
Son maç
Ozan Kabak.
<laughs> Ben çok merak ediyorum.
ne? Son maç ne?
Son maç.
Ozan Kabak, Uğur ve Uğur Bey ile birlikte oynayacağız.
Soyadını unuttun değil mi?
Yok,
Uğur Karakullukçu.
Ozan Kabak, Uğur Karakullukçu'yla kim kim oynayacak?
Karakullukçu dedim zaten.
Kemal.
Kemal vs atacak onlarla.
Nasıl? Bunun bilgisi geldi mi?
Hayır. Hayır abi. Kemal veya Ferit'ten bir tanesi Uğur Karakullukçu ve Ozan Kabak'la olacak.
Kemal'dir o. Aynen Kemal oynayacak.
Biz kalan üçlü beraber olacak işte.
Ben, Ozan Kabak, Uğur bir takımız. Sen, Ferit, Jirox bir takımsınız.
Tamam kabul.
Tamam, kabul.
Bir şey diyeceğim. Ozan'ı bir şey diyeceğim. Ozan'ın oynayışını biliyor musunuz Schalke?
Neyi oynayışını?
Ben daha izlemedim abi.
Futbol oynayışını mı? PES'ini mi?
İkisini de.
Hayır, normal futbolunu izledim tabii canım. PES'inden bahsediyorum ben.
PES'i iyi değildir ya. FIFA oynuyordur onlar.
<laughs> Niye öyle?
<laughs> Biz her gün PES oynuyoruz ya.
<laughs>
Mesela şeyi de bilmiyoruz. Uğur Karakullukçu'yu da bilmiyoruz nasıl oynuyor. Ama oynuyorlarmış yani.
Kara küllükçüymüş bu arada.
Bir şey söyleyeceğim.
Orada bir hata yapmışız efendim.
Efe sen fazla para mı aldın? Niye logo var hala?
Aa.
Kanka ne yapıyorsun?
Efe'de baksana. Bir şey diyeceğim.
Kanka onu işte.
Efe'nin ekran şey ralli arabası gibi.
Yani
Arkada malt kafası yazıyor. Solda jilet.
<laughs>
bu nasıl profesyonellik abi?
Sağda İtopya gezdi.
Ya bir şey söyleyeceğim işte öyle şey ya. Arkadaş dost hatırına yaptığımız şeyler bunlar arkadaşlar. Öyle çok şey yapmayın yani. Dillendirmeyin, gerek yok. Patlamadık mı Witch'te?
Ne diyorsun ya?
Oo.
Ha?
Var mı? Çağrı, hemen Çağrı'yı alıp geleyim mi?
Ama çağrı lazım bize.
Çağrı gelsin ya.
Bak Çağrı acil DC. Bu çocuğu var ya, tanıştığı güne lanet edecek en son, yemin ediyorum.
Yoksa FIFA Pro Clubs mı?
FIFA inik. FIFA inik değil bende.
Oo!
Ya kanka nasıl inik değil? Çocuk musun ya?
Kanka hemen indir.
Kanka özür dilerim.
Çocuk musun neydi? <laughs>
<laughs> FIFA indirmediğim için özür dilerim. Çocuk musun ya? PES inik bilgisayarda FIFA inik değil.
Bir şey diyeceğim. PES var. PES'te yapalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Saçmalama Kemal.
Aleykümselam.
O kadar da değil.
Ne yapıyorsunuz?
Çağrı.
Efendim?
Ulan sen de ne zaman çağrılırsa anında geliyorsun lan. Helal olsun ha.
Buradaydım usta. <laughs>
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 Usta.
Bir tane söyleyeceğim kardeşim.
Çağrı.
Bak bu Kemal kardeşim var gerçekten bu boku yiyor ya gerçek anlamda.
Meze yapmalık.
<laughs>
Ya bu adam gerçekten
Abi bu Çağrı mı?
Çağrı çağrı.
benim kardeşim.
Ben yine izlenme uğruna arkadaşlarımı hiç ediyorum. <laughs>
Yayına gösteriyorum. Göstereyim mi?
Kanka ben bunu wallpaper yaptım.
İyi bayramlar.
Göster göster.
Bir dakika, o bir iyi bayramlar Çağrı mı?
Üstteki de mi Çağrı?
<laughs>
<laughs> Aynen.
Arka. <laughs> Ben bunu yarın story yayın başlıyor storiesi yapacağım. İyi bayramlar canım. Gelmez misin yayına?
Ben bunu yarın story atacağım direkt ya. İyi bayramlar story'si.
Peki bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bunlar nereden yine bulundu ya? Bunlar kim nereden patlattı?
Kanka. Kanka Nuriye veriyoruz 3-5 bir şey.
Hayat şu an güzel böyle, iyi yani.
Ben şimdi Ferit Karakaya'nın amına koyayım HVA dönemlerini bulmaz mıyım ya?
Yap bakalım ne yapıyorum ben sana.
Bir şey söyleyeceğim.
Oo, hadi bakalım.
Bir saniye Ferit yazdı.
Bana niye kinlendin amcık? Burada 3 kişi sana şey yapıyor, sallıyor.
<laughs>
<laughs> Ya.
Kanka Kemal'in zaten bir ton fotoğrafı var bende Kemal'in.
Çağrı bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Ben zaten yaptım da aldım da payımı.
Ya dün bana Kemal yayında ayak fotoğrafı attı amına koyayım. <laughs>
Çağrı bugün ne olmuştu? Şu hayat şu an güzel böyle iyi yani günü.
Bira içiyor abi işte.
Özel bir olay yaşandı mı yani?
Bira içiyor oğlum adam.
Kanka ne olmuştu biliyor musun? Orada ben neredeyim? Fark etsen arkası deniz yani. Photoshop değil. Orijinaldir.
<laughs> Orijinal deriz.
Arkası deniz. Evet.
Marmaris'te olmam gerekiyor o fotoğrafta. Ve bilmiyorum neden güzeldi, bilmiyorum bir şeydi.
Oo.
Tam hatırlamıyorum. Dersten çıkmıştık, Marmaris'e gitmiştik diye hatırlıyorum. Öyle bir gündü o.
Keyifmiş, keyifmiş.
Kızlar falan da vardır.
Tabii tabii.
Çağrı ortamlarda online.
Bir Vıtıcın eksik yani o ortamda. <laughs> O da olsaydı emin ol onun da böyle fotoğraf olurdu. Hayat güzel yani şimdilik böyle iyi diye.
Ferit bu yaz ne yapacağız ya? Bir yaz da evde otur be Efe.
Efe sonuncu yazsana Efe.
Bu yaz da evde oturalım kanka.
Ha?
Sonuncu yazsana ki geneldeki. Bak bu da mesela özel.
Sizin maçı kim kazandı?
<laughs>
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 Bu da özel fotolardan bak bilinmeyen.
Ya Rabbi ya Resulallah. Bunu kim şoplamış ya?
Çağrı Botsav hoş geldin kanka.
Ben böyle düşünmüyordum kanka yani. <laughs> Bu o sayfa gireni sikiyorlarmış gibi davranılıyor şu an.
Peki Efe niye arka planın o Audi R8 mi o?
R8 aynen.
Kanka çok seviyorum onu ya. Bir de HD Wallpapers yazdığımda 3.
Çok güzel araba.
fotoğraf buydu.
<laughs>
<laughs> Yani araba haricinde hikayesi bu.
Alırsın oğlum.
Ne zaman alıyorsun?
Ne olacak?
Araba mı?
He.
R8'i mi?
Evet.
Ona çok var da onun dışında bir şey alacağım yakında.
Harbi mi? Ne alıyorsun?
He. Kanka hala arayışlardayız. Benim bir şey sevdam var.
Sana bir Astra yapalım ya.
Astra mı?
<laughs> Opel Astra.
<laughs> Yok kanka.
Ne bileyim öyle bir dedik ki Opel Astra alacakmış gibi girdin konuya.
Yok yok, bende bir şey sevdası var <laughs> diyormuş. Civic diyormuşum şimdi.
Ne kanka?
Buradan bütün Civic sevdalılarına selamlar bu arada, hayranız.
<laughs>
<laughs> Sen şimdi Type R'cıları ne dedin?
Benim şey ne sevdam var biliyor musun? SUV kanka. Benim çok hoşuma gidiyor o tarz arabalar. Onlardan bakıyorum.
Helal olsun.
Daha tam şey yapamadım.
Tebrik ediyorum.
Karar kılamadım. Ama sizlerin de yardımıyla karar kılabilirim diye düşünüyorum.
Kanka alacaksın SUV'den Qashqai bir tane.
Kaşkay mı?
Aynen.
Ben Nissan Navara diyorum.
Qashqai alacak.
Sen ne diyorsun?
Kanka bence senin araban Range Rover ya Efe.
Vallahi güzel gider SUV.
Diyorsun.
Range Rover da olur.
Senin olayın o ya.
Ferit ne oldu senin? Onu bıraktım.
Benim eski arabayı sattık abi ya.
Harbi mi diyorsun
Takas verdim.
Bir şey söyleyeceğim Ferit.
ya?
Aynen.
Kaçı sattın arabayı? Özelse.
Özel kardeşim.
<laughs>
İyi özelse ben Google'dan bulayım.
Ya 250'ye sattım 250'ye.
<laughs> Özelse Google'dan bulayım diyor.
Pro Gamer Kemal <laughs> yine ESL turnuvasında amına koyayım.
<laughs> Ya amanı sikeyim açmayın onu ya.
Kaç kilometre neydi?
Oğlum elim kırık elim.
Mouse tutuşa bak amına koyayım.
Elim kırık yine de bak laf etmedim gittim yine de.
Mouse tutuşa bak.
O kırık elle daha iyi oynadın lan Kemal.
Of. Of.
Harbiden ha bir de adam vurmuştum.
Patlıyor muyuz Witch'te?
Witch'it mi patlayalım? Başka bir öneriniz var mı?
Senin çok...
Ne gibi?
Abi ben FIFA Pro Club dedim de FIFA yenik değilmiş Efe'de ya.
Bende var.
<laughs>
O bende de okey.
Efe'de yok oğlum.
Ya sanki Witchit ya.
Efe pesçi ya. <laughs>
Ha pesçiyim kanka, sorma Kemal'e anlattım onu.
İnmez mi lan Efe?
Ha?
<laughs> İnmez mi şimdi?
Kanka uzun sürer be. Bayağı uzun sürer. Yayını da birazcık ters çevirir.
Aa, Hitler oynayalım. Hitler.
Ben Hitler oynarım.
Ya amına koyayım bir durun artık ya.
Kemal sevmiyor ki ama.
Ha, sevmiyor mu?
O zaman ortak payda Witchit yapalım ya.
Kanka yine dövüşeceğiz, sabah sabah dövüşeceğiz amına koyayım ya.
Best of five Witchit yapalım.
Bak. Efe sana çok güzel bir oyun önereyim mi?
Öner.
İddialı Witchit mi?
İddialı.
Project Winter.
Project Winter'ı biliyorum.
Aha o nasıldı lan, o güzeldi ha.
O da güzel bak. O da sarar yani.
<laughs> Ben peyniri tazeledim geldim mi?
<laughs> Kemal peyniri tarzı.
Gelir mi taze mübarek 11 aylarda?
<laughs>
Alkol mü alıyorsun lan Kemal?
Yok be.
Yok ya, sanmıyorum.
Az önce bir şeyde kaldık da böyle.
Kemal öyle bir insan değil Kemal.
Millet beni alkollü zannetti.
Witchit olur evet. Witchit okeyim.
E tamam hadi giriyorum o zaman.
Kaç kişi oynuyoruz?
Vallahi 2v2 yapalım.
4.
<clears throat>
2 ve 2 okey.
İddialı 2v2. Hardcore iddialı ama.
Tamam koyun.
Tamam.
Ben patrondan oluyorum. 4 gündür yayın açmadım.
Kaç koyalım Çağrı?
Kaç koyalım?
2000 lirasına. Alo?
Ya ben buranın adamı <laughs>
<laughs> Mail mi atacaksınız? <laughs>
değilim abi. Kaldırın maldırın online bak.
Kanka benim bir internet kesildi de.
Bak abi daha büyük gençler online. Onlarla oynayın. <laughs>
Herkes banka hesabını mı düşündü oğlum?
Gidin al.
Lan daha bugün sponsorlu yayın yaptık.
Ay bir dakika.
Sponsorlu yayın yapanlar abi koşsun iddiayı. Yapmayanlar da oynasın. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar minik bir drop fest yaşayacağız. 2 saniye <laughs> falan sürecek. 200 megabaytlık güncellemesi var. Dayanın. Dayanın. Sıkı tutunun.
Tamam 250 lirasına.
Güzel.
250 şer mi?
Ne yapıyoruz?
Tabii.
250'şer lira mı?
250 250 500 işte toplamda.
Evet.
Range Rover'ına diyorlar.
Yok ki.
<laughs>
250 az be yazmış. Ulan 250 lira sen yani bu kadar küçümseyecek boyutta mı?
Kemal 2 kalıp peynir alın.
<laughs> Sen niye adama laf Sen niye laf ediyorsun
<laughs>
Kime attı o laf?
oğlum adam?
Kemal 2.
Chat.
Birine söyledi.
İki kalıp peynir alır o paraya. Bir şey söyle.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
150 TL'yi beğenmiyorlar yani.
Benim güncellemem bitmek üzere bu arada. Ha şey, kim kim olalım peki?
Siz seçin. Bana fark etmez.
Kanka bak, kaptanlar iki yayıncı. Senle Çağrı.
Aynen.
Yazı tura atacaksınız.
Tamam. Kazanan beni alacak
Kazanan yazı turayı.
Ya da şu şey var ya.
diyormuşsun.
Hayır hayır, kazanan. O ben kötü oynuyorum bu arada Witcher'da. Kemal daha iyi oynuyordur.
<laughs> Yok lan sen değilsin. Geçen oynadık ya, kazandık direkt.
Sanmıyorum ya.
Dur
İşte
Bak
hatta.
atın alın.
şöyle. Bence şöyle. Şu site vardı ya bir tane. İsimleri yazıyordu otomatik. Kim ne kim diye. Anladın mı? 1 ile 2 yazıyordu da. Siktir et, yazıp turamasın hadi nasıl.
Kanka abartı değil mi? Birer
<laughs>
Bir kere mi?
kişi alacağız sadece.
Tamam hadi tamam.
Harbiden amına koyayım.
Oğlum ne bileyim 250 lira falan dediniz. Az daha olaylı olsaydı.
Tamam arkadaşlar, mayonez yazan yüzü mü Kemal, mayonez yazmayan yüz mü?
Al Ferit, bu daha mı iyiydi mayonez yazın yüzü?
<laughs> Mayonez buldum, ne yapayım oğlum?
Ne mayonezi?
Ne yapıyorsunuz şu anda anlamadım ki.
Kanka anlamadım ki, vücuduna sıkacak herhalde onu.
Hayır alacağım.
Kanka internetten atsana ya. Niye öyle? Ben ne bileyim senin onu değiştirmediğini amına koyayım.
Kanka yazı turaya girdi. Bak şimdi para atılıyor, yazı mı tura mı Efe?
Ya beyler bana olan güveniniz gözlerimi yaşarttı amına koyayım. Alt tarafı bir çift oynayacağız.
Efe.
Niye değiştireyim yüzümü?
<laughs> 250 lira için her şeyi yaparsınız siz.
<laughs>
Yazı mı tura mı söylesin.
<laughs>
<laughs> Benim hiç güvenim kalmadı artık.
Çağrı'ya güvenim tam benim, at Çağrı.
<laughs> Yazı mı tura mı?
Yazıklar olsun be.
Şaka yapıyorum ya. Yazı mı tura mı kanka hakikaten?
Heh. Kanka Kemal şey, ben Tura.
Kemal ne amına koyayım? Yazı mı tura mı dedi adam Kemal.
Kemaller söyleyecek sandım, dur.
<laughs> Adam Kemal dedi amına.
Tura <laughs> Kemal.
Yazı geldi abi. Şu anda yazı geldi.
Tamam.
<laughs>